Milli dronlar haberleşmede sınır tanımayacak. Yeni geliştirilen bu dronlar çoklu dört buçuk G ve uydu haberleşme birleştirme yeteneğiyle binlerce kilometre mesafeden kontrol edilebilecek.
İlk deneme yapıldı. Ankara Ayaş'ta konuştu hava aracı, Katar Doha'dan kontrol edilerek görev uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Hava aracına çok kanallı haberleşmeye imkan tanıyan Moblot ürünü entegre edilerek gerçek zamanlıya yakın veri haberleşmesi ve görüntü transferi sağladı. Hava aracı görüş ötesinde kontrol edildi.
İlk denemelerimizde oldukça başarılı sonuçlar aldık. Şu anda sivil alanda ve güvenlik alanında kesintisiz haberleşmeyi, çoklu haberleşme kanalını bir arada kullanan ve tamamen milli özgün ürünlerimizle sağlayabiliyoruz.
Güvenli sunucuya gelen bu veriler, ilgili görüntü kıymetlendirme ve araç kumanda yazılımlarında gerçek zamanlıya yakın bir gecikme ile işlendi. Bu sayede zoom görüş hattı bir veri bağındakine benzer performansla ister manuel ister otonom olarak göreve gönderilir hale geldi. beş G altyapısını da destekleyen sistem, bu altyapının kurulu olduğu ortamlarda daha yüksek performansla görev yapabilecek.
İnsansız hava araçlarının e, kullanılabileceği çok fazla alan var ve bu alanların e, çeşitli faydalı yüklerle zenginleştirilmesi ve o ihtiyaçlara özelleştirilmesi söz konusu. Farklı faydalı yükleri de entegre ederek ürünleştirme faaliyetlerimizi tamamlayacağız.
Uydu kontrolü yeteneğine sahip drone, acil müdahale gerektirecek senaryolar başta olmak üzere sınır, tesis güvenliği gibi görüş ötesi veri bağı gerektiren uygulamalarda benzersiz çözümler sağlayacak.